Versen bunu. Ya Ateş, bu böyle çok mu basit bir şey oldu? Daha özenli bir şey, özel bir şey mi yaptırsaydık acaba?
Hiç gerek yok halacığım. Bence gayet yeterli. Zaten Yasemin sevmez pek öyle şatafatlı şeyleri. Bunlar gayet güzel. Zarif, kibar. Tam bizlik.
İyi oldu yani değil mi?
İyi, merak etme.
Peki Emin Bey gelmiş midir acaba? Ay gelmediyse bekleyelim, beraber girelim içeri.
Bir arayayım istersen.
Ara bakalım.
Hah, geliyor. Birileri isteme işini ciddiye almış ha. Çok şıksın. Biz de tam seni arıyorduk.
Niye geç mi kaldım?
Yok ya, biz de şimdi geldik zaten. Girelim mi?
Tamam. Hadi. Nasılsın?
Heyecanlı.
Tamam, orası malum, onun için demiyorum, diğer mesele.
Ya aynı şeyler işte, yine esti gürledi.
Güliz bak ben...
Emin, bunları başka zaman konuşsak.
Tabii. Çocukların mutluluğunu gölge düşürmeyelim.
Hadi.
Geldik.
Geldik.
Geldiler. Her şey tamam mı?
Tamam her şey hazır. Yasemin nerede? Yasemin!
Geliyor geliyor. Dur ben açarım.
Ay dur kız, sen niye açıyorsun ya? Yasemin istemeye geldiler.
İnemiyor ya. Açtım işte. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi öldür hakkını ver. Yakışıklı olmuş şerefsiz.
Kıvırcık. Bayağı yakıştılar değil mi maşallah?
Abi maşallah. Aynen.
Var ya, ben de sana çok güzel bir kız bulacağım. Kendi ellerimle evlendireceğim seni Kıvırcık. Hiç merak etme.
Merak eden Demir'e hiç merak etmiyorum onu ben.
Yasemin'cim.
Teşekkür ederim.
Efendim bu size layık değil ama.
Aman efendim ne zahmet ettiniz.
Teşekkürler.
Ne demek?
İçeri geçelim buyurun.
Buyurun, buyurun.
Yok yok siz buyurun.
Buyurun buyurun.
Ben geçeyim madem. Buyurun. Kimse geçmiyor.
Gel. Allah Allah. Aman be.
Kız Yaso çiçek öyle mi konur? Vazoya koy onu, vazoya. Aa.
Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah.
İyiyiz, iyiyiz.
İyiyiz.
İyiyiz efendim, sağ olun. Siz sormalı.
İyi diyelim, iyi olalım.
Tabii tabii. Celal de çok isterdi Yasemin Ateş'in bu mutlu gününe şahit olmak ama işte Ayşe'nim de gitti zaten.
Evet.
Allah kavuştursun.
Hiç böyle bir zamanda yapılır mı canım böyle işler? Oğlan bizim değil, kız bizim değil. Bize ne bunlardan?
Anneciğim yine huysuzlandınız. Uykunuz falan mı geldi? Yatsanız mı acaba?
Ne münasebet. Çocuk muyum ben? Görüyorsunuz değil mi? Oğlum yok ya. Beni itip kakıyor böyle işte. Kızım sen sakın böyle yapma. Gelinler kayınvalidelerin sözünden çıkmazlar.
<laughs> Babaannem ne şakacı ya. Şakacı şakacı.
Sus! Zevzek zevzek konuşma sen orada.
Efendim babamız yok mu?
Babamız yurt dışında maalesef, maalesef. Tabii bu böyle acele olunca yetişemedi.
Aman hiç önemli değil canım. Sonuçta Emin Baba yanımızda. O da çok sevdiğimiz bir aile dostumuz sağ olsun. Bizi kırmayıp geldi.
Yalnız yanlış anlamayın. Emin Baba dediği aslında hani bizim orijinal dayı figürümüz bu. <laughs> Bizim dayımız oluyor.
Tabii ki ama Demir kardeşim sen de hiç yardımcı olmuyorsun. Bugünlük ödünç aldık diyelim. Erkek tarafı oldu ama kusura bakma.
Bugün öyle oldu oğlum. Başka zamanda sana bir kız isteyeceğiz yani.
İnşallah dayı, inşallah.
Biz de şu kahveleri şey yapalım. Yürü.
Kahve işi alacakmış. <laughs> İşte biz de.
Ay baya baya isteyecekler seni. Çok heyecanlı. Acaba ne konuşuyorlar içeride?
Ne konuşacaklar kızım? Havadan sudan konuşuyorlardır.
Hep öyle oluyor değil mi o?
Ayrıca ne heyecanlı kız bu böyle. Zaten evliler yani. Geçti gitti her şey.
Olur mu canım? Yani ilk defa ailemizden kız isteniyor. Heyecanlı tabii. Ay şey mi yapsak? Damat kahvesi, tuzlu kahve. Ha?
Aa var ya dengesiz mengesiz ben bu kızı çok seveceğim galiba. Bak adettendir yapmak şart.
Ay delirdiniz herhalde. Söyle saçmalama Allah aşkına ya. Şirin sen de Allah aşkına gaza getirme şu kızı.
Aa Yasemin'cim şimdi sen yapmazsan ben yapmazsam.
Değil mi?
Yani bu adetleri kim devam ettirecek? Hem eğlence olur hadi. Hı?
Ne olacak o eğlenceli? Ateş kahve içecek, püskürtecek, biz de ona güleceğiz. Aa komik, eğlenceli.
Şişt, bak bak. Koca şimdi nasıl düşünürmüş görüyor musun?
Ya tabii ki kızım ya. Çetinlerden kız almak kolay mı? Hadi hadi biz yapalım.
Kız çekil şuradan çekil çekil çekil. Tuzsuz olmaz o iş bak. Aa şimdi. Hop. Ha. Koyuyorum.
Ay.
Koy koy daha koy.
Daha yetmedi mi?
Yetmez o. Ha yetmez, koy koy. Bunlar ne bakayım? Dur bakayım. Hop acı.
Ha.
Olmaz o.
Olur olur.
Ay onu da koydu. Dur o zaman hop bu da geldi. Ova, oo, renge bak nasıl alev alev oldu. Kız kahve yanıyor vallahi.
Ha karabiber, karabiber de biraz.
Ondan da mı?
Tabii tabii.
Biz buna şirin dedik, bayağı içinden cadı çıktı ayol. Sihir yapıyor görmüyor musun? Küçücük fincanın içinde cadı kazanına çevirdi.
Ay şirin içilmez o ya.
Ay içilse de öldürür zaten. Gider yani.
Öldürmez. Ben tıp okuduğum için biliyorum ablacığım. Öldürürse de ben müdahale ederim.
Ha. Ama o sondakini atalım. O ablacığım, o ne gereksiz bir laf. Bak tek Süheyla de.
Süheyla.
Bak ne güzel geliyor net.
Çok net. Hadi gidelim net net.
Şş, karıştırma bak şuradaki.
Saçma saçma. Hı hı. Ben de o göz var mı ya Allah aşkına?
Ya sana helal olsun be.
Dibine kadar içecek ha onu. Bir şey olmaz değil mi? Kusup falan.
Bir ince burnundan duman çıkar.
Kızım önce misafirlere.
Dur. Ortadaki.
Eyvah. Hangisi damat kahvesiydi bunun ya?
İyi madem. Bunu alayım.
Neyse gelmişken ben de alayım da bir daha dönme.
Buyurun.
Buyursunlar.
O kadar güzel ki. Ellerine sağlık ya.
Demir.
Yok kahve sevmem ben.
Teşekkür ederim.
Ya gerçek aşksan?